Merhaba arkadaşlar, 4 film 1 dizi serimizin 6. videosundayız. Sizin için seçiyorum. Bunları paylaşmaktan mutluyum çünkü çok güzel filmler ve diziler var. Tek yapmanız gereken izlemek. İzlemenin tadını çıkarın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Nyad, efsanevi yüzücü Diana Nyad'in gerçek hikayesini anlatan bir biyografik spor dram filmidir. 60 yaşındaki Nyad'in hayatı boyunca gerçekleştirmeyi hedeflediği bir hayali vardır. Küba'dan Florida'ya kadar olan 110 mil uzunluğundaki açık denizi yüzerek geçmek. Nyad 28 yaşındayken Küba'dan Florida'ya yüzme denemesinde başarısız olur. Bu başarısızlığın ardından yüzme kariyerine son verir ve bir süreliğine spordan uzaklaşır. Yıllar sonra Nyad yeni yaşında Küba'dan Florida'ya yüzme denemesini tekrar yapmayı kafasına koyar. Bu denemeyi gerçekleştirmek için zorlu bir antrenman sürecine girer. Aynı zamanda denemesi için sponsorluk bulmaya çalışır. Nyad 60 yaşındayken sonunda Küba'dan Florida'ya yüzme denemesine başlar. Deneme köpek balıkları, deniz anaları ve yorgunluk gibi zorluklarla doludur. Ancak Nyad inadı ve azmi sayesinde denemeyi başarıyla tamamlar. Film Nyad'in mücadelesini ona en iyi arkadaşı ve koçu Bonnie Stoll'ün eşlik ettiği bir maraton gibi sunuyor. Bizlere gerçek bir dostluğun ve inancın gücünü gösteriyor. Nyad'in hayaline ulaşmak için gösterdiği azim, inanç ve çalışmayı izlerken aynı zamanda onun geçmişte yaşadığı travmalara, zorluklara şahit oluyoruz. Nyad filmi bir insanın hayallerine ulaşmak için ne kadar ileri gidebileceğini gösteren ilham verici bir hikaye. Aynı zamanda zorlukların üstesinden gelmek için gerekli olan inat ve kararlılığın önemini de vurguluyor. Bu film Netflix'te sık sık karşıma çıkıyordu. Sıkıcı bir filmdir diye düşünüp izlememiştim. Ancak izleyince yanlış düşündüğümü anladım. Çok iyi bir başarı öyküsü. Nyad'in yaşı ve kararlılığı bu gerçek hikayeyi daha da çekici kılıyor. Ayrıca Jodie Foster'ı görmek beni mutlu etti. Güzel bir hikaye, güzel bir film, izleyin, tavsiye ederim. Good Bye Lenin, 1989 yılında Doğu Almanya'da yaşayan Alex'in annesinin komadan uyandıktan sonra ülkesinin yok olduğunu öğrenmemesi için çabalamasını anlatan bir komedi dram filmidir. Alex, Berlin Duvarı'nın yıkılmasını destekleyen bir gösteriye katılır ve polis şiddetine maruz kalır. Bu olaydan sonrası annesi Christian kalp krizi geçirir ve 8 ay komada kalır. Christian komadayken Doğu Almanya'nın komünist rejimi çökmüştür. Alex, annesinin komada kaldığı süre boyunca dışarıda olup bitenlerden haberdar olmasını engellemeye çalışır. Bunun için komşuları ve arkadaşlarıyla birlikte evdeki televizyonu ve gazeteleri eski haline getirir. Hatta Berlin Duvarı'nı yıkan çekimi eski bir filmden keserek duvarı hala duruyormuş gibi gösterir. Christian 8 ay sonra komadan uyanır ve artık yaşadığı dünyayı tanıyamaz.
Alex, annesinin şok geçirmemesi için onun eski düzenini devam ettirmeye çalışır. Bu durum Alex'in kendi inançlarını sorgulamasına neden olur. Film, Berlin Duvarı'nın yıkılmasının ardından yaşanan toplumsal, siyasal ve ekonomik değişimleri sosyalizme inanmış bir anne ile oğlu arasındaki ilişki üzerinden ele alıyor. Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesi gibi tarihi olaylara hem eğlenceli hem de duygusal bir bakış sunuyor. Zamanda değişimin ve dönüşümün kaçınılmazlığını anlatıyor. Film 2003 yılında Almanya'da çekildi ve büyük bir başarı elde etti. 2004 yılında 5 Altın Küre ödülüne aday gösterildi ve en iyi uluslararası film ödülünü kazandı. Film olayları eğlenceli ve sevimli bir tarzda anlatıyor. İzlemenizi tavsiye ederim. Source Code 2011 yapımı bir bilim kurgu gerilim filmidir. Colter Stevens adlı bir askerin hikayesini anlatır. Stevens bir tren saldırısının ardından saldırıyı düzenleyen kişiyi bulmak için hükümet tarafından görevlendirilir. Chicago'da bir treni havaya uçuran bombacının kimliğini bulmak için bir hükümet projesi olan Yaşam Şifresi programına katılır. Kişinin bedeninde deneyimleyebilir. Stevens saldırıyı düzenleyen kişiyi bulmak için her seferinde elde ettiği ipuçları ile olayı çözmeye çalışır. Ancak her seferinde saldırıyı düzenleyen kişiyi yakalamak üzereyken tren havaya uçar ve Stevens yeniden kendi bedeninde uyanır. Saldırıyı durdurmak için son şansını kullanırken gerçekliğin ve yanılsamanın sınırları bulanıklaşmaya başlar. Saldırıyı durdurup durduramayacağını ve gerçekte kim olduğunu bulmak için savaşır. Bastarden 1700'lerin ortalarında Danimarka'da geçen bir biyografi, dram, tarih filmidir. Danimarka Kralı 5. Frederick, Jutland'ın vahşi fundalığını evcilleştirmek, ekmek ve kolonileştirmek için emir çıkarır ve bu ıslah çalışması için bir çağrı yapılır. Fakir bir asker olan Ludwig Kahlen, zenginlik ve onur kazanmak için bu görevi üstlenir. Ludwig emekli bir askerdir ve artık hayatta bir amacı yoktur. Ancak Kral Frederick'in emrini duyduğunda bu görevi kabul etmeye karar verir. Jutland'a vardığında vahşi fundalığın zorluklarıyla karşılaşır. Ancak inatçı ve kararlı bir adamdır. Bölgenin yerlileri olan Danimarkalılarla da tanışır. Bu insanlar yüzyıllardır bu topraklarda yaşayan ve geleneklerini koruyan insanlardır. Onları tanıdıkça onların yaşamını ve kültürünü öğrenmeye başlar. Ludwig fundalığı evcilleştirmeye çalışırken aynı zamanda kendisini de keşfetmeye başlar. Bu süreçte aşkı, dostluğu ve insan olmanın anlamını öğrenir. Film, zorlukların üstesinden gelmenin, hayallerinin peşinden gitmenin ve insan olmanın anlamını anlatır. Filmdeki oyuncuların performansı çok başarılı. Mads Mikkelsen, Ludwig Kahlen rolünde inanılmaz bir karakter yaratıyor. Film aynı zamanda Danimarka'nın tarihine, kültürüne ve toplumsal yapısına da ışık tutuyor. Danimarka Kralı'nın fundalığı uygarlaştırma projesinin hem olumlu hem de olumsuz sonuçlarını gözler önüne seriyor. Bastarden sadece bir biyografi filmi değil, aynı zamanda bir dram, tarih ve aşk filmi. 2023 yılında vizyona giren bu güzel filmi bence kaçırmayın.
Scenes From a Marriage, Ingmar Bergman'ın 1973 yılında çektiği İsveç filminden uyarlanmıştır. 2021 yılında HBO kanalı için çekilen bu Amerikan uyarlaması mini dizi 5 bölümden oluşuyor. Dizi yıllarca kargaşa içinde süren bir evliliğin hikayesini anlatıyor. Evlilik, ihanet, boşanma ve eski çiftin yeni partnerlerle hayat kurmasından oluşan süreci gösteriyor. Dizi evlilik kurumunu ve ilişkileri günümüz dünyasında yeniden ele alıyor. Orijinal versiyonundan farklı olarak çiftin cinsiyet rolleri, meslekleri ve sosyal statüleri değiştirilmiş. Dizide Mira bir teknoloji şirketinde başarılı bir yönetici. Jonathan ise bir üniversitede felsefe profesörü. Çiftin evlilikleri dışarıdan mükemmel gibi görünse de içten içe çatırdamaya başlamıştır. Çift birbirlerine olan sevgi, saygı ve bağlılıklarını sorgulamaya başlar. Birbirlerinden uzaklaşma ve yabancılaşma, aldatma ve boşanma, yeni ilişkiler kurma ve eski ilişkilerine dair duydukları pişmanlıkları ve özlemlerini anlamaya çalışır. Dizi bize hem gerçekçi hem de duygusal bir evlilik portresi sunuyor. Dizi aynı zamanda evlilik ve ilişkiler üzerine felsefi ve psikolojik bir tartışma da yürütüyor. Evliliğin ne anlama geldiğini, evlilikteki mutluluğun ve sadakatin ölçütlerinin neler olduğunu, güç dengesinin nasıl kurulduğunu, cinsel ve duygusal ihtiyaçların nasıl karşılandığını, iletişim ve çatışma yöntemlerinin neler olduğunu, değişim ve gelişimin nasıl sağlandığını, ayrılmanın nasıl gerçekleştiğini ve evlilik sonrası hayatın nasıl şekillendiğini soruyor. Dizi bu sorulara kesin cevaplar vermek yerine bizim kendi yorumlar yapmamıza ve kendi evlilik ve ilişki deneyimlerimizi gözden geçirmemize olanak tanıyor. Bizlere hem akılcı hem de duyarlı bir evlilik analizi sunuyor. Dizi aynı zamanda evlilik ve ilişkiler üzerine sanatsal ve estetik bir yorum da yapıyor. Bu şekilde bizleri çiftin evlilik sahnesine dahil ediyor. Onların duygu ve düşüncelerine ortak olmamızı sağlıyor. Onların gerilim ve dramını hissettiriyor. Bize hem sanatsal hem de estetik bir evlilik gösterisi sunuyor. İlişkiler üzerine yoğun diyalogların ve düşünme paylarının da olduğu yapımları sevenler için bu dizi harika bir fırsat. Doyurucu, tatmin edici bu diziyi izledikten sonra ilk versiyonu olan filmi de izleyin, tavsiye ederim.